Merhaba, bugün en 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 karıştırılan ve zorlanılan konu başlıklarından biriyle karşınızdayım. Eylemsizliği işleyeceğiz bugün. Eylemsizlik kuvveti aslında var olmayan bir kuvvet ama çok kafa karıştıran bir olay işte. Bu kafa karıştırmanın önüne geçmeye çalışacağız. Başta şu kamyon sorularından, daha sonra da asansör sorularından bahsedeceğim. Hem kendi adıma hem sizin adınıza iyi bir oturma olur inşallah kafamızda. Başlayalım. Şimdi bir aracın ivmesi A ise ve sağa doğru gidiyorsa, bu cisim de şu şekilde asılı kaldıysa dışarıdan baktığımızda çoğu kişi şu yanılgıya kapılıyor. İşte eylemsizlik kuvveti var buraya doğru, o yüzden bu cisim böyle diyorlar. Ama bu kesinlikle yanlış. Bir kere şu kamyonun önünüzden geçtiğini hayal edin. Sonuç olarak bu kamyon önünüzden geçerken bu cisim de önünüzden geçmiyor mu? Yani bu cisim de böyle asılı duruyorsa sağa doğru ivmelenmez mi araba gibi? Çünkü bu cisim arabaya bağlı ve böyle duruyorsa demek ki araba ne kadar yol alıyorsa ve ne kadar hızlanıyorsa bu cisim de o kadar hızlanması lazım. Bu cismin bileşenlerini göstermek istersek buraya doğru bir ağırlığı var. Şöyle bir yatay bileşeni var. Şu T'yi bozmamak için şuradan çiziyorum. Bir de şöyle bir dikey bileşeni var. Dışarıdan bakıldığında bu cisim sadece yatay hareket yapar. Çünkü asılı duruyor. Yani böyle kalmış. Ya demek ki düşey olarak dengelenmiş. Demek ki sadece şu yatay bileşen bu cismi ivmelendiriyor. O zaman T sin alfa eşittir M G deriz. Aynı zamanda da T cos alfa da net kuvvete eşit olur. O da M A'ya eşit olur. T yerine M G bölü sin alfa yazarsak, şu sin alfayı bölü olarak attığımızda, ikinci denklemde M G bölü sin alfa çarpı cos alfa eşittir M çarpı A olur. Buradan M'ler sadeleşir. G eşittir A çarpı sin alfa bölü cos alfa olur. O da A çarpı tan alfaya eşit olur. Yani kütleden bağımsız olduğunu da böylelikle ispatladık. Ama burada asıl önemli olan şey bu cisim böyle diye arkaya doğru bir eylemsizlik kuvveti gösterilmesi. Bu cisim sola doğru ivmelenmiyor, sağa doğru ivmeleniyor. Öyleyse sağa doğru ivmeleniyorsa bu cisme sağa doğru bir net kuvvet uygulanması gerekiyor. Bu ihtiyacı da T cos alfa sağlıyor. Yani bu cisim sağa doğru ivmelenir ve aracın ivmesiyle aynı ivmeyle gider. Çünkü araç ne kadar ivmelenirse o da o kadar ivmelenmek zorunda. Çünkü bu araç ne kadar yol alıyorsa bu da aynı şekilde o kadar yol alıyor. Şimdi şuradaki örneğe gelelim. Bir kere burada şunu bütün bir kütle olarak düşünüp sanki şuna şöyle bir on kilogramlık cisme kırk Newton uygulanıyormuş gibi düşünebiliriz. O zaman ne olur? A eşittir dört olur. Bunu buluruz. Demek ki şuraya doğru bir dört metre bölü saniye kare bir ivme var. Yine bir yanılgı.
Bu araç sağa doğru hareket ederken burada şöyle bir yanılgı olabiliyor. Buradaki T ip gerilmesi, buradaki kamyondaki problem tipine benzer şekilde şuraya doğru eylemsizlik kuvveti var sanılıyor. O yüzden işte bu ip gerilmesi var ve bu ip gerilmesini buradaki eylemsizlik kuvveti dengeliyor diye düşünülüyor ama yanlış. Burada bir kuvvet falan yok. Nasıl ki bu araç dört metre bölü saniye kare ile ivmeleniyorsa bu cisim de dört metre bölü saniye kare ivmeleniyor ve sağa doğru ivmelenmesi için bu cismin sağa doğru bir net kuvvet gerekiyor. Buradaki ip, ip gerilmesi de bunu sağlıyor. Şu alttaki kısmı sileceğim çünkü kuvvet diyagramlarını çizmek istiyorum bunların daha iyi anlaşılabilmesi için. Önce iki kilogramlık cisimle başlıyorum. Şöyle aşağı doğru bir yirmi Newton, buraya doğru bir T, bu ağırlığı yirmi Newton. Bir de aracın cisme uyguladığı tepki kuvveti. Ama bu daha önceki bir videomda da bahsettiğim gibi ağırlığın tepki kuvveti değil. Araca yirmi Newton'luk etki uyguluyor bu cisim. Araç da cisme tepki kuvveti uyguluyor. Onun tepkisi. Burada net kuvvet T'ydi. O zaman T eşittir M çarpı A, yani iki çarpı dört. Buradan da sekiz Newton'dur. Şimdi araca bakalım. Aracın seksen Newton'luk şöyle bir ağırlığı var. yirmi Newton cisim bastırıyor. O yüzden de yerin tepki kuvveti olarak yüz Newton var şöyle. Sağa doğru bir kırk Newton'luk kuvvet var. İzninizle şu, şunları da sileyim. İvmenin dört olduğunu unutmayalım. Zaten şurada belirtmişiz. Bir de bu T cisme böyle uyguladığı gibi araca da şöyle bir sola doğru kuvvet uygular. O yüzden buraya doğru da sekiz Newton'luk bir kuvvet uygulanır. Sağlamasını yapalım. Bakalım bunda da olacak mı? Bununla bunlar gider zaten. Düşey olarak dengededir. Sağa doğru otuz iki Newton'luk bir net kuvvet oluşur. otuz iki eşittir sekiz çarpı A dersek kütlesi sekiz. A eşittir dört. Bakın bunun da ivmesi dört çıktı. Sağlamasını yapmış olduk. Aynı zamanda yine dikkat çekmek istediğim bir şey de burada yönü. Çünkü Ö S Y M biliyorsunuz ki yön sormayı seviyor. Burada cisim sola doğru bir kuvvete maruz kalmıyor. Sadece sağa doğru T kuvvetine maruz kalıyor yatay olarak. Yani ağırlığı falan saymazsak. Net kuvvet T oluyor. Bu net kuvvet de zaten cismin araçla aynı ivmeye sahip olması için gereken ihtiyacı karşılıyor. Şimdi asansör soru tipine geçelim.